Değerli arkadaşlar, bizler C H P Sariyer Gençliği olarak işgal altındaki Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin işlediği savaş suçlarına karşı durmak, Gazze'de Filistin halkının yanında olduğumuzu haykırmak için bugün burada toplandık. Dünya nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerleşim yerlerinden biri olan Gazze'de İsrail Devleti'nin sivillerin üzerine yağdırdığı bombalar devlet terörünün ta kendisidir. İsrail dünyaya askeri hedefleri bombalıyoruz yalanları söylüyor. Gerçek ise içlerinde çocuk ve kadınların da bulunduğu yüz elliden fazla Filistinli kardeşimizin Gazze'ye yapılan bu hava saldırılarında hayatını kaybetmiş olduğudur. İsrail sivilleri hedef alarak savaş suçu işlemektedir. İsrail terörü devam ederken bir takım uluslararası medya kuruluşlarının Gazze saldırılarına gözlerini kapatıp yanlı habercilik yaptığını biliyoruz. İsrail hükümeti acil bir şekilde bu saldırılara son vermelidir. Şiddetin şiddeti doğurduğunu tekrar hatırlatmak isteriz. Tüm çatışmalar derhal durmalıdır. İsrail ve Mısır yönetimi Gazze'ye gelecek olan ilaç ve insani yardımın önünü kesmemelidir. Gazze'ye uygulanan ambargo ve insanlık dışı muameleye derhal son verilmelidir. Arkadaşlar, İsrail'in saldırıları Filistin halkının günlük hayatının bir parçası olamaz, olmamalıdır. Ey Batı! Sizin Müslüman Yahudi meselesi olarak gördüğünüz kavga aslında bir özgürlük meselesidir. Filistin halkının bağımsızlık mücadelesinin yanında İsrail hükümetinin Filistin halkına yönelik saldırı ve politikalarının karşısındayız. Bizler de C H P gençliği olarak Filistin davasını davamız olarak kabul etmiş denizlerin neslinin devamıyız. Bağımsızlık belli bir zümreye değil veya herhangi bir ideolojinin tekelinde değildir. Özgür ve bağımsızca yaşam Filistin'in halkının hakkıdır. Filistin topraklarında bağımsızlık ve açık hava hapishanelerine dönüştürülmüş Gazze için mücadelemiz devam edecektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Son